Sahte Instagram ya da Facebook gibi sosyal medya hesaplarında oluşturulan profillerin tespiti maalesef hukuki aşamalarda zorlaşmaya başladı. İnsanların sosyal medya hesabı oluştururken özellikle birinin kimliğini oluşturmak, birinin profilini oluşturmak ya da kişisel veriler ihlal edilerek özel müstehcen fotoğrafların paylaşıldığı profillerin ne yazık ki suç duyurusu bulunulduğu zaman kimlik tespiti gerçekleştirilmemektedir. Sahte profili oluşturan kişinin açık bir şekilde adresini, açık bir şekilde telefon numarasını paylaşmaması halinde Siber Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü maalesef tespitini yapamamaktadır. Ve geçmiş zamanlarda Türkiye'de bu tarz sosyal medya hesaplarının herhangi bir servis sağlayıcısı olmadığı için Amerika'ya gönderdiği yazılarda hep şu şekilde dönüşler geldi. Bu bir cezai ihtilaf değildir. Bize göre hukuki ihtilaftır ve hukuki ihtilaflarda da biz böyle verileri paylaşmıyoruz dedi. Bu yüzden de maalesef tıkandığımız bir noktadayız. Sahte profilin tespiti bu aşamada zorlaşmaya başlamaktadır. Ve bizler bu sahte profilin tespitini yapamadığımız için de suçlar teknolojik anlamda çok fazla yaygınlaştı. Böyle bir durumda sahte profili oluşturan kişinin kişisel verileri ihlal etmesi ya da bir başkasının özelini müstehcen görüntülerini yayması nedeniyle suç duyurusunda bulunmasında tıkanıldığı için o zaman sosyal medya hesabının internet politikalarına aykırı davrandığını belirterek hemen bir şikayet oluşturulması gerekiyor. Zaten öyle durumlarda kısa bir şekilde dönüş alarak o hesap kapatılmaktadır. Ama Türkiye'de maalesef servis sağlayıcısı olmadığı için Amerika olumsuz dönüş yapmaktadır. Bize göre bu bir hukuki ihtilaftır diyerek de herhangi bir şekilde olumlu yanıt vermemektedir. Böyle bir durumda erişimin engellenmesi için başvuruda bulunabilir ya da dediğim gibi sosyal medya politikasına aykırı davranıldığı için hemen hesabın kapatılması için şikayet oluşturulması gerekmektedir. Şube müdürlüğü tarafından sahte profil oluşturan kişinin kimliği tespit edilirse o zaman ne olur? İşte o zaman Türk Ceza Kanunu'ndaki hangi suça tabiyse özel hayatın gizliliğini ihlal ya da herhangi bir şekilde kişisel verileri hukuka aykırı olarak ele geçirme ya da yayma gibi suçlardan da soruşturma başlatılacaktır. Akabinde de iddianame düzenlenilerek kovuşturma aşamasına cezalandırılması adına bir sürece girilecektir.